Merhaba dostlar, nasılsınız? Hayat yolculuğunuz nasıl gidiyor? Eğri oturalım, doğru konuşalım. Dur şöyle yapayım, eğri. Nasıl gidiyor? Ben bayağıdır kendi işlerimizden, güçlerimizden, taze aşkımızdan falan filan derken günlerin akışına kapılmış durumdayım. Kanalıma da seslenemiyorum, sekslenemiyorum. Gerçekten. Yok, kendi hayatımda seksleniyorum ama sizlere sekslenemiyorum. <laughs> Nasıl gidiyor? Kendiniz olmayı ben yokken başarabildiniz mi bakayım? Heh? Kendiniz olmayı ben yokken kendiniz gerçekten olmayı başardınız mı? Hani yüksek oranda da olsa yeterli. Hani %80'e kadar ben kabul ederim. Kendiniz olabildiniz mi? Kendi özgür ifade biçiminizi en yakınınızdaki nazları size geçen insanlara karşı sergileyebildiniz mi? Heh? Zaten hayattaki en büyük sınanmamız bu dostlar. Yani gerçekten kendimizi hani mümkün mertebe sansürsüz şekilde yakın çemberimize sergilemekle başlıyor kendimiz olma mücadelesi bence. Yani bu tabii ifadeler üzerinden gelen bir kendimiz olma kriteridir. Çünkü çember genişledikçe takındığımız rol, koruma kalkanları, paketler, giyimler, takım elbiseler, seksi elbiseler falan tabii ki ekleniyor. O da doğal olarak. Yani çemberi genişlettik, tamam daha da kendimiz olacağız deyip sokağa çıkıp cümbür cemaat böyle anadan doğma, anadan üryan dolaşacağımız halimiz de yok. Ama tabii ki bir yere kadar mümkün mertebe kılıflarımızdan soyunarak kendimiz gibi böyle dan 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 sansürsüz rahat ifadelerde olabilirsek kendi yakın çemberimiz içinde bu bizi hayata karşı daha zafer sahibi yapacaktır. Yani hayata karşı muvaffakiyet sağlayacaktır. <laughs> Yalnız dostlar, yemin ederim kanal sakinlerim, sana söylüyorum, gelinim sen anla. <laughs> Daha bir gelinim yok tabii de olacak, var var, yakında var. Oğlumuz nişanlısıyla yakında evlenecektir herhalde. Dolayısıyla o zaman ben de ne olacağım? Ne oluyorum lan o zaman ben? Dede mi oluyorum? Yok, dede olmuyorum. Bir şey oluyorum işte. Daha olacak yani. Mümkün mertebe dediğim gibi dostlar, kendimiz olmaya özen gösterelim. Tabii ki kim %100 kendisi olmuş da şu an bir fizik beden sahibi halinde dünyada yaşıyormuş. Öyle bir şey yok. Mutlaka ki kendimize sansür çektiğimiz, ufak tefek filtreler kullandığımız hallerimiz var. Tabii ki var. Benim de var. Gayet de Dürüstçe söylüyorum. Nereden girdik bu kendimiz olma konusuna bilmiyorum. Herhalde sizden kopuk kaldığım zamanda sizden kopup, sizden kopup böyle bir şey birikmiş bende böyle. Çünkü kendi hayatımızda da her türlü işte iki sevgili olarak veya dostlarımıza karşı karşılıklı ilişkiler olarak ne yapıyoruz? Kendimizi daha kendimiz gibi sergilemenin mücadelesini veriyoruz bir yandan ki bu çok doğal bir şey. Tabii bunu yapabilenler herhalde %10'u geçmiyordur. Hani ille spiritüel ol demiyorum. Yaşam koçunun her türlü yandan yemişi de olsan kendini sergilemekle ilgili bir çalışman oluyordur. Bu anlamda hani %10 farkındalığı olanlar vardır bu konuda. Yani genel insanlıkta %10'u geçeceğini sanmıyorum. Diğer kalan %90 büyük ihtimalle sistemin dayatmalarına tamamen kendini kaptırmış, bütün kılıfları sisteme uygun şekilde giymiş ve o şekilde ifadelerde bulunan topluluktur diye düşünüyorum ben. Allah'a şükür ben onlardan değilim. Biliyorsunuz birçok çekimimde şu an toplumun yine %90'ını irite edecek üstsüz hallerim var yani o şekilde ne yapayım kardeşim diyorum, hava sıcak, burası İzmir diyorum, İzmir, İzmir güneşi nedir bilir misin diyorum, üstsüz çekim yapıyorum. Yani ne olacak? Olur olur, hepsi olur. Maksat gerektiği o kendi dar çemberin içinde en azından tam kendin ol, değil mi? Mesela ben evime gelecek ve samimi saymak istediğim dostlarımın yanlarında pijamalarını da ve terliklerini de getirmesini isteyen bir insanım. Ya sen geldin buraya dışarıdaki paket böyle ambalaj kıyafetinle oturdun, ciddi ciddi konuştun, güzel haller, güzel roller falan böyle, ses tonları, sergilemeler, mimikler. E ne oldu? Sen kendin mi oldun? Hayır, sen hala dışarıdaki o rollerini gelip benim evimde takınmış oldun o zaman. Ben bunu sevmiyorum. Gerçekten birbirimizle dostane ilişkiler içinde olacağımız küçük bir topluluğumuz oluştuğunda, yani eş dost topluluğu diyelim. Düşünsenize ne güzel. Evimizde pijama partisi yapıyoruz. Ha gel kendin gibi gel. Hatta pijamanı da gidip butikten hazır öyle hiç açılmamış yeni yeni kokan haliyle getirme kardeşim. Pijamanı 2-3 gündür giydiğin haliyle getir. Sen kok, sen kok lan. Sen kok gel başımın üstüne sıç demeyeceğim tabii. Sen kok gel başımın üstüne otur kardeşim. <laughs> Sulanmam, sulanmam. Yani bizim bu spiritüel anlayışımızda çünkü sulanmak yoktur kardeşim. Kadın da olsan gel pijamanla gel, erkek de olsan pijamanla gel. Seni seviyorum deriz. Sarılırız kardeşim, canım benim bak canım deriz. Aynen öyle. Herkes yine kendi egosunu hafifletmiş şekilde kendi ifadelerine devam eder. Ben yani can kardeşler birlik topluluğuna böyle bakan bir insanım. Bu arada gerçekten uzun süredir, haftalardır gökyüzü videosu çekemedim. Yani ne diz şeklinde Galaktik Federasyon'un Araçlarını belgeleyemedim bu kadar süre içinde. Onları da ihmal ettim. Ne melekleri çekebildim, ne orb dediğiniz benim ışık varlık dediğim yardımcı varlıkları çekebildim. Bayağı bir tembele yattım yani. Bu anlamda bir geçiyordum, artık kanalıma bir uğrayayım dedim dostlarım. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki ben de varım. Ama ben de kendi rutinim olan çalışma sistemime bu ara kendimi gerçekten kaptırdım. Geçiyordum, uğradım. İki laf edeyim dedim. Hani belki moral olur, belki motive olursunuz, belki bir öylesine dinleyip rahatlarsınız diye bunu yaptım. Biz ekmeğimizdeyiz, biz çabalıyoruz, biz bütünün ve kendimizin hayrına bütün emeklerimizi ortaya koymaya devam ediyoruz. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. En yüksek aşkız biz.